Merhaba dostlar. Bu videomuzda nizam ismini analiz edeceğiz. Nizam ismi Arapça harflerle nun, zı elif, mim harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri 991'dir. İsmin ebced değerine göre esması ya hafif celle celaluhu değeri taşı da ağaç opal taşıdır. Kardeşlerim Nizam ismiyle uyumlu isimlere baktığımızda karşımıza çıkan isimler Esma, Melek, Sıla, Melisa gibi isimlerdir. Akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kur'anlar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer. Radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar. Karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste de olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banel bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmeliyetçi insanlardır ve çevrenizdeki insanlar ya yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler, çıkışlar olan bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler Zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliğiçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler, çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim esastır yani hoşgörülü insanlardır sempatik insanlardır yolculuk etmeye bayılırlar seyahate bayılırlar bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar yani zor memnun edersiniz çok kusur bulurlar neden mükemmellikçi yapılarından dolayı muazzam bir güç Efendim muazzam bir enerji vardır ancak değerli kardeşler bu güç insanı böyle çok güçlü ve çok güçsüz yapacak niteliktedir. İç güdülerinin emirlerine boyun eğerlerse hayattan zevk alamazlar. Bu kişiler bir ileri bir geri düşünceye sahip olurlar. Ve genellikle bu kişilere baktığımızda kardeşler bu insanlar genelde maddi sıkıntı çekmezler. Politikada başarılı olabilirler. Acı çekeceklerini bile bile aşka inanmaya kardeşlerim devam eden insanlardır bu insanlar. Mesela bilimsel açıdan başarılı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı kişileri ifade eder. Hassas, samimi, Böyle biraz hayalperest insanları temsil eder. Bu kişilerin karakteristik analizlerine baktığımızda bilimsel yönden başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Başı dertte olan kişilere yardım etmeyi severler, yardımsever kişilerdir. Aynı zamanda sırlarını söylemeyi de kardeşlerim pek sevmezler. Bu insanlar siyasette başarılı olurlar. Efendime söyleyeyim maddi sıkıntı çok fazla çekmezler değerli kardeşlerim. Bunlar da karakteristik analizleriyle alakalı söyleyebileceklerimiz özelliklerdendir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi... E, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir. Manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti e, ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. E, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır. Ve duygularının güçlü olduğundan dolayı e, aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka Seviyeli kişilerdir. Yani yüksek zekalı insanlardır bu insanlar. Tabi duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe önem verirler. Sevdiği insanları koruyup kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli, üstün yetenekli insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler herhangi bir işe konsantre olmakta bir zorluk çekmezler, sıkıntı çekmezler. Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ruhsal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir.